Herkese merhaba. NASA bir süredir kızıl gezegeni keşfetmekle meşgul ve bu kesinlikle ucuz bir hobi değil. NASA'nın Mars görevleri insanlık tarihinin en maliyetli uzay keşifleri arasında. Tek başına Mars keşif aracı bile bir nokta sekiz milyar dolara mal oldu. NASA'nın bu yüklü miktar karşılığında gerçek bir değere sahip olması beklenebilir. Ancak bu tür yatırımların geri dönüşü genellikle kar yerine çığır açan bilgilerdir. Bugünkü videomuzda NASA'nın Mars'ta gördüğü en tuhaf şeylerden bazılarını birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Piramit. Gezegenimizde çok sayıda piramit var. Bu nedenle Mars'ta da birkaç piramit olması olasılığını göz ardı edemeyiz. Bazı insanlar NASA'nın yayınladığı bu fotoğrafa baktıklarında tuhaf bir şey gördüklerini sandılar. Daha sonra bunun bir piramit olduğunu fark ettiler. iki bin on beş yılında Mars keşif aracı Curiosity'den çekilen birkaç fotoğraf NASA web sitesindeki ham görüntü akışında paylaşıldı. Hemen sonrasında Paranormal Crucible isimli YouTube kanalı görüntüde piramit gibi görünen bir kaya tespit etti. Bu kaya parçası mükemmel bir üçgen şekli ve Mars'taki diğer kayalardan farklı bir gölgeye sahipti. Başka bir kanal fotoğrafın küçük bir araba ile eşdeğer boyutta bir sanat eserini ortaya çıkarttığını iddia etti. NASA bunun hakkında hiçbir açıklama yapmadı. Kemirgen. NASA Mars'ta kemirgenlerin yaşıyor olabileceğini iddia etti. Bir kemirgenin çevikliğini göz önünde bulundurarak bu tuhaf iddiaya inanmak isteyebilirsiniz. Gördüğünüz bu fotoğraf amatör gökbilimci ve Joe White tarafından Curiosity'nin çektiği görüntüler arasından seçildi. Fotoğraf internette paylaşıldıktan sonra birçok insan fotoğraftaki yaratığın bir fareye oldukça benzediğini düşündü. Joe YouTube kanalında aynı fikirde olduğunu açıkladı ve bunu büyük bir fare ya da Mars'taki Gale kraterinin üzerinde duran başka bir kemirgen türüne benzettiğini söyledi. Ancak bunun muhtemelen sadece bir göz yanılsaması olduğunu da kabul etti. Curiosity tarafından çekilmiş bir başka fotoğrafta ise yüzeyde dağılmış kaya parçaları ve iki parçanın arasında uzanan bir kemirgene benzeyen şeyi görebiliriz. U F O Sightings nokta com'dan Scott Waring, bunun açık renkli ve düşük göz kapaklarına sahip bir şey olduğunu, kum ve taşlar arasında kamufle olmuş bir sincaba benzediğini söyledi. Lahit. Biri size antik Mısırlıların aslında Mars'tan geldiğini söylese ne tepki verirdiniz? U F O Sightings Daily nokta com'dan Scott Waring, iki bin yedide keşif aracı tarafından çekilen Mars fotoğraflarında gördüğü bir lahit hakkında YouTube'a konuşurken bunu iddia etti ve şöyle dedi. Kayaların arasına sıkışmış bir mumya mezarı, antik Mısırlıların Mars'tan gezegenimize geldiklerinin bir kanıtı. Yine iddiaya göre mumya lahitine benzeyen nesnenin tıpkı bir insan gibi gözü, burnu, çenesi ve geniş bir alnı var. Elbette bu iddialar herhangi bir bilimsel destek veya kanıta dayanmıyor. Scott ayrıca dağın yamacındaki kayalara oyulmuş mezardan da bahsetti ve antik Mısırlıların Mars'tan Mısır'a alışkın oldukları bir görünüm ve iklime sahip olduğu için göç ettiklerini söyledi.
Uzaylı teknolojisiyle yapılan yarım kalmış heykeller ve yüz oymaları da bulduğunu ekledi. Kısa bir süre sonra NASA görüntünün yalnızca Cape Saint Vincent'taki bir uçurumda bulunan Victoria krateri üzerindeki kaya katmanları ve oluşumlarını gösterdiği açıklamasını yaptı. Uzaylı avcısı Nigel Watson ise Scott'ın iddialarının hayal ürününden ibaret olduğunu söyledi. yüz. bin dokuz yüz yetmişlerde NASA'nın Viking bir görevi kapsamında Mars'tan görüntüler gönderildiğinde insanlar uzayın keşfi konusunda çok heyecanlıydılar. Görüntülerde en göze çarpan detay insan yüzüne benzeyen bir şekildi. Gördüğünüz bu fotoğraf bin dokuz yüz yetmiş altıda Mars'ın Sidonia bölgesinde çekilmişti. Yüzeyde insan ya da maymun yüzüne benzeyen bir şey vardı. Bazı insanlar bunun orada eski bir uygarlık olduğunun işareti olduğunu düşündü. NASA da bunun bir yüze benzediğini kabul ederek gerçekte dev bir kaya oluşumu olduğunu ifade etti. Oluşumun merkezindeki şekil bir insan kafasını andırıyordu. NASA yetkilileri bu görüntüye sebep olanın ışık ve gölgeler olduğunu, bunun gezegendeki yaşamın bir göstergesi olmadığını açıkladı. bin dokuz yüz doksan sekizde NASA'nın yörünge aracı Mars Küresel Araştırmacı gezegene iniş yaptı ve eski fotoğraflardaki yüz şeklinin sadece optik bir yanılsama olduğu fikrini destekleyen daha ayrıntılı fotoğraflar çekti. Kertenkele. iki bin on altıda Curiosity tarafından bazı ilginç fotoğraflar çekildi. Komplo teorisyeni bir uzaylı avcısı bu fotoğrafta gördüğünüz şeyin Mars'ta yaşam olduğunun bir kanıtı olduğunu iddia etti. Bahsedilen şey şekli kertenkeleyi andıran bir kayaydı. Alien T V'den Joseph White bunun boynuzlu bir sürüngenin varlığının kanıtı olabileceğini belirtti ve muhtemelen yarım santimlik bir gaga, küçük boynuzlar ve kabuğa sahip iki nokta beş santimetreden daha kısa bir yaratık olduğunu söyledi. Ayrıca Mars'ın atmosferi yok olduğunda korunmuş olarak kalmış olabileceğini belirtti. Elbette tüm bunların sonunda bunun sadece garip şekilli bir kaya parçası olduğunu kabul etti. Kemikler. iki bin on dörtte Curiosity'nin Mastcam kameraları üstünde fazla sayıda kaya bulunan bir zeminin görüntüsünü yakaladı. Bu fotoğrafta kısmen toprakla kaplı halde duran parçanın şeklinin bir insan uyluk kemiğine çok benzediğini görebilirsiniz. Uzaylı uzmanları bunun kesinlikle bir insana ait bir uyluk kemiği olduğuna ve insanların daha önce Mars'a gittiğine ikna oldular. NASA'nın bilim ekibi üyeleri kayanın rüzgar veya suyun neden olduğu erozyondan dolayı şekil değiştirdiğini, tesadüf eseri de kemik şeklini aldığını açıkladılar. Metal objeler. iki bin on üç yılında Curiosity'ye kurulan Mastcam kameraları parlak bir nesnenin görüntüsünü yakaladı. Alive Universe'tan Elizabeth görüntüyü veri tabanında incelerken belki otuz santimetre uzunluğundaki bu büyük nesneyi fark etti. Mars Bilim Laboratuvarı ekibi üyesi Ronald Slotin ve bir grup bilim insanı fotoğrafı inceleyerek bunun doğal bir oluşum olduğunu, daha sert ve erozyona karşı dirençli bir kayanın parçası olduğunu açıkladılar.
Morse alfabesi. Mars'tan şok edici bir mesaj geldi. Kulağa garip geliyor, değil mi? Mars'ta Morse alfabesindeki nokta ve çizgiler gibi görünen bazı karanlık kum tepeleri var. Aslında bu şekiller Mars'ta daha önce farklı yerlerde de görüldü. Ancak görüntüler net değildi. Bu görüntülerin çekildiği alanın yüzey yapısı ve yüksek çözünürlüklü görüntüleme kameraları sayesinde çok daha net bir şekilde inceleme fırsatımız oldu. NASA'dan gezegen bilimci Veronica Bray'e göre bu nokta ve çizgiler doğal oluşumlar. Çizgiler az miktarda kum bulunan alanda çift yönlü rüzgarlar tarafından oluşturulurken paraknoid kum tepeleri denen noktaların oluşumunu açıklamak biraz zor olsa da basitçe çizgi oluşumunun kesintiye uğramasıyla meydana gelmiş gibi duruyorlar. Ancak jeofizikçiler kesintiye tam olarak neyin sebep olduğundan hala emin değiller. Balık şeklinde kaya. Milyonlarca yıl önce Mars'ta Arktik Okyanusu'ndan daha büyük bir okyanus bulunduğu biliniyor. NASA'nın paylaştığı bir fotoğraf herkesi büyüledi. Fotoğrafın alt orta kısmında bir balığa benzer bir nesne vardı. Nesnenin ince bir kuyruğu ve kalkık bir burnu olan balık şeklinde bir gövdeye sahip olduğu düşünülüyordu. Daha yakından bakıldığında ise nesnenin aslında tırtıklı bir kaya olduğu, muhtemelen rüzgarla şekillendiği ve kuyruk kısmının tesadüf eseri orada konumlanmış bir başka küçük kaya parçası olduğu anlaşılıyor. NASA daha önce Mars'ın karmaşık organizmaların yaşamı için asla yeterli oksijene sahip olmadığını açıklamıştı. Bu nedenle Mars'ta bir balığın yaşamış olması ihtimali neredeyse sıfır. Jöleli donat. Mars'ta bir kaya parçası görüldüğünde ardından birçok soru geldi çünkü aynı yerde on üç gün önce hiçbir şey yoktu. Görüntülerde ortasındaki kırmızı noktayla jöleli bir donata benzeyen beyaz bir kaya vardı. Bilim insanları keşif aracı Opportunity tarafından bulunan bu kaya parçasına Pinnacle Island adını verdiler. NASA'nın önde gelen bilim insanlarından Steven Squyres kaya parçasını aslında Endeavour kraterinin duvarı boyunca Murray Ridge bölgesinde rastlanması gerektiğini söyledi. Opportunity kayayı robotik aletleriyle daha yakından incelediğinde benzersiz bir kükürt ve magnezyum yoğunluğu keşfetti. Kayada diğer her şeyden iki kat daha fazla magnezyum vardı. Bu konu hakkında iki teori vardı. Birincisi, bu kaya parçasının yakınlarındaki bir çarpışma kraterinden kopmuş bir enkaz parçası olduğuydu. İkinci ve daha olası diğer teori ise keşif aracının tekerlekleri altında sürüklenerek oraya gelmiş olmasıydı. Yaban Mersini. Opportunity iki bin dört yılında çok ilginç bir keşif yaptı. Araç iniş alanının hemen yanında yaban mersini gibi görünen küçük demir küreler buldu. Bu küreler daha sonra incelendiğinde oksijen ve demir içeren mineral bileşikler olan hematit olarak tanımlandı. Uzmanlar bu yaban mersinine benzeyen taşların eski su izlerini tutan demir oksit madde hematit olabileceğini düşünüyor. Mars yüzeyinin büyük kısmının yüzey henüz ıslakken sudan çöken demir dioksitle oluştuğuna inanılıyor.
Toz hortumu. Opportunity bu devasa toz hortumunun görüntüsünü çekmeyi başardı. Mars yörünge kaşifi de daha önce iki bin on ikide yaklaşık yirmi bin metre yükseklikte hareket halinde bir tanesini görüntülemişti. Bu toz hortumları uzay araçlarının güneş panellerinin temizlenmesine yardımcı oldukları için özellikle Mars'ta oldukça faydalılar. Bilim insanları toz hortumlarının oluşumuna kendi gölgelerinin yol açtığını söylüyor. Çığ. Mars yörünge kaşifinin yüksek çözünürlüğe sahip görüntüleme kamerasıyla çekilmiş çığ görüntüleri var. Mars'ın kuzey kutbundaki çözülmelerin sonucunda eriyen buzlar yüksekten yağarak geniş, kızıl kahverengi bir toz bulutu oluşmasına neden oluyor. İlkbahar boyunca kuzey kutbuna vuran güneş ve sıcak buzun dengesini bozuyor ve devasa buz kütleleri yaklaşık beş yüz metre yüksekliğindeki uçurumdan aşağı yuvarlanıyor. Her yıl tekrarlanan bu durum ortaya bir çığ görüntüsünün çıkmasına neden oluyor. Ejderha pulları. Mars yörünge kaşifinden alınan ve NASA tarafından paylaşılan bu yakın çekim görüntüler adeta yeşil sarı gölgeleri olan mavi, pembe ve mor tonlarda bir ejderha derisinin fotoğrafları gibi. Ancak elbette öyle değil. Bu sadece Mars'ın pürüzlü yüzeyinde olan ejderha pullarına benzeyen bir yapı. NASA yapının eski kaya ve su etkileşimlerini takip eden erozyonla meydana gelmiş olduğunu söylüyor. Bu olay sonrasında ana karaya büyülü ve efsanevi bir manzara sunan kil içeren bir kayaya dönüşmüştür. Bilim insanları bunun tam olarak neden olduğunu henüz bilmiyor. Humanoid, insansı. Spirit uzay kaşifi iki bin yedinin ikinci yarısında alçak bir platodan bir yığın toprak ve kayayı gösteren görüntüler çekti. Bazı insanlar bu görüntülerde kayaların üzerinde gerçekten insana benzeyen bir figür gördüklerini iddia ettiler. Figürün başı aşağı eğik, oturur pozisyonda ve bir koluyla bir şeyi işaret ediyormuş gibiydi. Gökbilimciler bunun bir kaya olduğunu ve sadece pareidolia olarak bilinen bir durum nedeniyle bir insansı gibi göründüğünü söylediler. Pareidolia, bir gözlemcinin belirsiz uyaranlar aracılığıyla haberdar olduğu bir şeyi aşina olduğu diğer şeye benzetmesi için kullanılan psikolojide iyi bilinen bir durumdur. NASA bunu kabul etmeyebilir ancak komplo teorisyenleri Mars'ta yaşamın var olduğuna inanmaya ve bunu ispatlamaya son derece kararlı. NASA araçlarından gelen bu görüntüleri bu gezegende bir uygarlığın var olduğuna dair sağlam birer kanıt olarak görüyorlar. Bazıları ise bunların geçmişteki bir uzaylı yaşamını işaret eden kalıntılar olduğunu düşünüyor. Sizce bu mümkün mü? Lav halkaları. iki bin on iki yılında Mars'ta yüzlerce büyük sarmal keşfedildi ki bunlar bir tür lav akışının kanıtı olabilir. Bilim insanları ekvator yakınlarındaki Athabasca Valles isimli ilginç alanın oluşmasında buz akıntılarından çok volkanların etkili olduğunu düşünüyor. Bu sarmal yapı Mars'ın yüzeyini milyonlarca yıl önce değiştiren ve parçalayan bir şeyin kanıtı olabilir. Bazı bilim insanları arazi plakalarının devasa lav taşlarından oluştuğunu düşünürken, diğer bir grup bilim insanı ise bunların üzerinde Arktik buz kütlelerine benzer buz yığınları olduğunu savunuyor.
Tüm bunlar Mars yüzeyinde görülen garip şeylerden sadece birkaçı. Henüz bilmediğimiz kim bilir neler var. Peki siz başka neler olabileceğini düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.